Yıllar yıllar önce lavların içinde bir yaratık yaşarmış. Minecraft oyuncularının korkulu rüyası olan bu yaratık yıllardır lavın içinden çıkmıyormuş. Fakat günümüzde birkaç Minecraft oyuncusu tarafından tekrar görüldüğü söyleniyor. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ımıza bir mod kurduk ve bu mod sadece bir şey ekliyor oyuna. Sadece bir yaratık ekliyor ve arkadaşlar bu yaratık bizi cidden çok zor durumlara sokabiliyor. Bunun şimdi nasıl olduğunu size göstereceğim ve daha önceden belirlemiş olduğum bir... Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Yapma. Yapma bak ölürsün. Yapma, son kez uyarıyorum bak. Bir kere daha vurursan öldün. Bak işte vurma demiştim. Gel buraya. Hani ben seni uyarmıştım. Bana bir kere daha vurmamanı söylemiştim ama sen ısrar ettin ve kendini öldürttün. Neyse arkadaşlar, şimdi dediğim gibi önceden belirlediğim bir yol var. Bakın şöyle meşalelerle hatta bu yolu çizdim kendime. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta elmas bulmayı çok severiz. Yani elmas bulduğumuzda çok mutlu oluruz. Hani bizim yüz tane iki yüz tane de elmasımız olsa elmas bulduğumuzda onun o görüntüsü, ilk karşılaşmamız falan bizi çok mutlu eder. Yani bir altın bulmaktan, bir demir bulmaktan bizim için çok daha mutlu edicidir. Şimdi bu elmasları da bulmak için genelde aşağı katlara ineriz. E aşağı katlara indiğimizde de arkadaşlar E, çoğunlukla lavlı ortamlar bizi bekler. E, hal böyle olunca da elmaslarımız biliyorsunuz inadına yaparmış gibi gidip e, lavların ortasında, sağında, solunda falan e, çıkıyor. Bu yüzden bizim o elmasları almamız çok zorlaşıyor. Hatta bakın şu... Ah! Lan oğlum bu kadar. Ben buraya geleceğini düşünmemiştim. Dur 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 dur. Oğlum bu bayağı aşağıdaydı. Buraya kadar niye geldi ki bu? Aha bak atıyor, bak gördün mü? Tıpkı bir blaze gibi e, yolluyor. Bu arkadaşlar burada evet kurduğumuz modla gelen yaratık. Şu yaratık her tarafı böyle yürüdüğü her yeri, bütün blokları yakıyor. Bunu öldürmek için e, kılıç kullanabiliriz ama eğer kılıçla yanına yaklaşamıyorsak da suyla öldürebiliriz bunu. Yani bu yaratık arkadaşlar bir su yardımıyla ölebiliyor. Kendime game mode'dan su aldım. Şimdi bu suyu ben bunun yanına koyuyorum. Evet bakın su arkadaşlar bu lav canavarını güzel bir şekilde evet damage'liyor, damage'liyor, damage'liyor ve ölmüyor. Ha öldü. Bak içinden ne düştü, bir dakika ne düştü içinden? Ben şimdi onun yumurtasını bir elime alayım arkadaşlar. Size daha net göstereyim şunları. Şurada bakın şimdi bak. Ben bunu eğer böyle yanına gidip kılıç yardımıyla öldürürsem canımızı aldı bayağı lan. Çünkü çok hani fırlatıyor yani bir şeyler fırlatıyor aşırı şekilde, hızlı şekilde falan bir anda e, canımızı götürüyor. Hani maşallah var. Hani ben burada bir yol çizmiştim demiştim ya arkadaşlar. Bakın böyle evet lav canavarları normalde buradaydı. Ee, ama bir tanesi şuraya doğru çıkmış. Burada karşıladı bizi. O yüzden e, aşağı tarafı göremedik. Arkalarında bak elmas tam... Lan atma oğlum bir dur ya. Bak, attığı yerleri yakıyor. Blaze gibi aynı ya. Ama cidden şöyle bir şey var arkadaşlar. Çok yakınlaşınca saldırıyor. Yani çok uzaktan hani görüp saldırmıyorlar. Bakın mesela bu tarafa geliyorum. Hani benim peşimden de çok gelmiyor ama ben bunun böyle yakınına gittiğimde bana e, Bir blaze gibi bakın böyle ateş püskürüyorlar ve ben bunları gidip burada öldürdüğümde e, daha deminki gibi drop çıkar ama droplar lava düşer. Hani lavın içinde öldürmemiz biraz o yüzden bizim dezavantajımız. Şimdi arkadaşlar o zaman ben bunları bir öldüreyim. Yine suyla öldürmeye çalışayım. Şu suyu ben şöyle şuraya koysam, evet bu su bunları şöyle güzelce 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 bir öldürse, evet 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 öldürdü bir tanesini. Diğerini de öldürüyor ve öldürdü. Ama bak gördün mü? Lavın içinde olunca eşyalar lava gidiyor maalesef. Düşen eşyalar. Neyse ama arkadaşlar bu şekilde yanımızda bir su varsa cidden bunlardan kolay bir şekilde kurtulabiliyoruz. Ve elmaslarımızı arkadaşlar bu şekilde kavuşmuş oluyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradan elmaslarımızı... Ha, lava düştü sandım lan. Elime gelmiş, tamam sorun yok. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapalım isterseniz. Nether portalına gidelim ve Nether'da e, bu lav canavarları ne kadar spawnlanıyorlar onu da size ben bir göstereyim. Şimdi kendime bir de e, bir çakmak alırsam kendime böyle bir Nether portalını şöyle şurada oluştururum ve bu Nether portalının içini bir oluşturayım bir dakika. Heh, şöyle arkadaşlar içini yaktım, Nether portalımı yaparım ve portalımdan geçerim. Şimdi ben buraya geldim. Ee, bu lavda hiçbir yaratık yok. Biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, daha lavların olduğu bölgeye gideyim. Heh, bak şuralara bakayım. Buralarda da yok. Oğlum nasıl bir Nether lan? Evet, şu an birazdan normal bir Nether gibi geldi, evet. Ee, lavlara bakıyorum. Lavlarda evet bakın lav canavarı arkadaşlar burada çıktı. Sonra şurada bir tane lav canavarı var. Burada lav canavarı var. Hani Nether bayağı bir lavdan oluştuğu için burada rastlamamız daha yüksek ihtimal yani bunlara. Mesela Nether'da bir kapışalım bunlarla. E, Gaz kardeşimiz bizi bir rahat bırakırsa tabii ki kapışacağız. Şimdi Game Mode Survival'a geçiyoruz ve mesela şuradaki canavarımızın yanına geldik. Bakın aramızda şu an kaç blok var? Anam görüyor lan. Harbi görüyor. Uzaktan da görüyor. Ghast da var bir de. Aman bittik biz. Cidden bu lav canavarları hani Ghast falan bize saldırırken onlar da arkadan bize saldırsa falan şöyle etkili olabilirler. Ya oğlum Ghast sen nereden çıktın ya şimdi? Sen başımıza bela mısın ya? İstesem karşıma çıkmaz yani şerefsiz Ghast. Oğlum öldürecek bu beni. Dur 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 bir dakika. Yemeğimi yiyeyim, yemeğimi yiyeyim. Evet çok güzel, tamam Ghast gitti gibi. O hala orada ya. Ya oğlum bir rahat bırak beni ya. Geri zekalı Ghast. Bak bir tane şey komutluk işin var. Bir komutluk işin var. Al. Difficulty peaceful. Ah ne oldu? Nereye gittin şimdi? Neredesin? Yoksun. Ama lav canavarlarım da yok oldu tabii ki. O yüzden ben tekrardan şuraya difficulty'yi e, easy'ye alayım ve bakalım. Aa lav canavarları çıktı. Ah çıktı. Şurada bir lav canavarı çıktı. Gel buraya. Gel buraya bak. Ha tamam. <laughs> Bir şey yokmuş. Gel buraya bakalım. Saldır bana lan. Saldır bana bakalım senle lavın içinde ve bu kadar geniş bir alanda nasıl savaşabiliriz? Hani çünkü ben lavın içine giremiyorum biliyorsunuz ve lavın içine giremezsem bunu öldüremem. Anam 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 anam. Dur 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 dur. Zor, cidden zor arkadaşlar. Yani bunları lavın içinde Nether'da öldürmek çok zor diye düşünüyorum. Hani anca ok fırlatarak falan öldürebiliriz. Yanına gitmemiz çok imkansız gibi bir şey. Bayağı yakıyor ya. Vallahi bayağı yakıyor. Ben şimdi game mode'a geçip arkadaşlar bunları hemen doğurup doğurup öldüreceğim. İçinden farklı şeyler düşüyor mu düşmüyor mu bunları da göstermiş olacağım size. Evet bakın şöyle ben bunları game mode'da öldüreyim arkadaşlar. Hatta daha hızlı olsun diye kendime böyle bir Diamond Sword alayım. Şimdi bakalım içlerinden bize ne düşürüyorlar? Yani farklı olarak bir şeyler düşüyor mu? Sadece bunlar mı düşüyor? Kömürle Fire Charge mı düşüyor yani? Kaçma gel buraya, kaçma kaçma. Game moddayken tabii kaçarsın öyle. Gel buraya. Ne çıktı içinden senin? Yine aynı şeyler çıktı. Benim bildiğim içinden özel bir eşya da çıkıyordu. Yani giymek için üstümüze bot falan çıkıyordu. Ama şu an için rastlayamadım henüz öyle bir şeye. Bakalım hala kömür ve Fire Charge bize çıkartıyor. Cidden farklı bir şey şu an için çıkmadı arkadaşlar ama çıkacak diye umuyorum. Evet, şimdi ben bir sürü öldürdüm burada. Bakalım içlerinden farklı bir şey çıktı mı arkadaşlar? Evet, bakıyorum. Yok, çıkmadı. Şuraya bakıyorum. Evet, çıkmadı, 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 çıkmadı. İçlerinden farklı bir şey çıktı mı diye kontrol ediyorum ama arkadaşlar içlerinden sadece kömür ve fire charge çıkmış, başka bir şey çıkmamış. Ama cidden görünüşleri çok güzel. Yani bildiğin lavın tekstürünün tıpatıp aynısı ya. Harbiden de böyle şeyi hatırlar mısınız ya? Van Gölü canavarı diye bir efsane vardı. Bak anam nasıl çıktı lavın içinden, görüyor musun şerefsiz? Bir anda lavın içinden böyle çıktı. Sen var ya yaz kurnaz değilsin ha. Neyse ne diyordum ha, Van Gölü canavarı diye bir efsane vardır arkadaşlar. Bu efsaneyi belki duymuşsunuzdur mutlaka. Duymadıysanız da araştırırsınız, <laughs> görürsünüz. Şöyle bir yakından bakacağım. Ha, bu dinozora benziyor lan. Ağzına baksana şunun. Ağzına bak, ağzına böyle dinozora benziyor sanki. Ve Creeper'a da benziyor biraz. Evet, Minecraft'taki Creeper'a da biraz görüntüsü benziyor. Bacakları falan. Ama kafası dinozor kafası gibi bir şey yani. Bu garip bir yaratık ya. Şu tipe bak ya. Nereye gidersem oraya bakıyor bir de bak. Bakmayacaksın lan bana. Bakmayacaksın lan bana. Öldürürüm öyle seni. Neyse arkadaşlar, modun linkini açıklamada size bırakacağım. İsterseniz oradan indirip kurup oynayabilirsiniz. Bir sürü versiyonu var modun. Hani bir on altı e, bire bile çıkmış. bir nokta on altı bir versiyonu bile çıkmış. Ne hızlıymış yani yapan kişi. <laughs> Hemen güncellemiş. E, onu bile indirebilirsiniz yani. Ben şu an bir on beş ikideyim ama siz bir on altı birini de indirebilirsiniz. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.